Evet. Birinci soruyla devam ediyorum. F fonksiyonu tanımlanmış şurada. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 tanım kümesi tam sayılara tanımlanmış. Fonksiyonun değer tablosu verilmiş. Bak burada fonksiyonun kuralını vermemiş. Liste yöntemiyle de vermemiş. Venn şemasıyla da vermemiş. Değer tablosu. Eksi 3 iken x eksi 3 iken fx 1. Yani bu şu demek aslında. F eksi 3 eşittir 1 demek. Aynı şekilde eksi 2'de 0. F eksi 2 0. Fonksiyonu bu şekilde vermiş. Eksi 1'de eksi 1. F eksi 1 yanlış yazdım, 0 değil. F eksi 1 eksi 1. Eksi 1 iken fx eksi 1. F0 eksi 2. F1 eksi 3. Buna göre bu değerleri yazalım bakalım bana. F eksi 2. F eksi 2 0. Eksi f1. F1 eksi 3. Eksi eksi 3. Bölü f0 eksi 2 artı f eksi 3 1. Artı 1. Yani yukarısı eksi eksi 3'ten artı 3. Aşağısı eksi 2 artı 1'den eksi 1. 3 bölü eksi 1'den eksi 3 olur cevabım. Doğru cevap C seçeneğidir. Geçtim ikinci soruya. Yine burada g fonksiyonu tanımlanmış 1 bölü 2 kök 2 pi için tablo yöntemiyle verilmiş bu. Bana sorulan ifade g 1 bölü 2 kök 2'ye eşit. Kök 2 çarpı g kök 2, o da küp kök 2. Küp kök 2'ymiş. Bölü burası ne? G pi. Pi verdiğim zaman neye eşit oluyor? 6. dereceden kök 2. Şimdi burada üstü sayı bilgim gerekiyor. Şöyle yapacağım burada. Tüm kuvvetleri altta eşitleyeceğim. Mesela buranın kuvveti 2 ya. 3 ile çarpacağım. Demek ki içerinin 3. kuvvetini alacağım. O zaman karekök 2 demek aslında 6. dereceden kök 2 üzeri 3 8 demek. Diğeri ise şimdi 3 var burada. 2 ile çarpacağım. Burada karekök olduğu zaman gizli 2 var bu arada. Onu direkt yazdım. 2 ile çarpacağım. Demek ki bunun ikinci kuvvetini alacağım. 3 kere 2 6 oldu. 2'nin karesi 4 oldu. Karekökten bunu yazabiliyorum. Aşağısı 6. dereceden kök 2. Şimdi bütün dereceler 6'ya eşit olduğu için tek derecede yazabilirim ben bunu. 6. dereceden 8 çarpı 4 çarpmayı içeri aldım. Bölmeyi de içeri alabilirim. Hepsinin derecesi eşit olduğu için. Yani burası 6. dereceden 8 kere 4 32 bölü 2 16. Bu şekilde yazılır. Ama seçeneklerde böyle bir şey göremedim. O zaman şöyle yapacağım. Bak 6. dereceden bu ne demek? Şu ifade 2'nin 4. kuvveti diye yazabilirim ya da 4'ün karesi diye yazabilirim. İstediğimi yazabilirim, fark etmez. Burada 6 2. Az önce yukarıda çarpma yaptığım gibi bunları sadeleştirebilirim. O zaman 6'yı 2'ye böldüm. Burası 3 oldu. Buradaki 2'yi 2'ye böldüm. Kuvveti 1'e düşürdüm. O zaman bu küp kök 4'te eşittir. Cevabım E oldu. Geçtim 3. soruya. Yine burada fonksiyon verilmiş bana. Fx ve gx. Bu sefer hem fx verilmiş hem gx verilmiş. Burada tabloda nasıl okuyacağım bunu? Eksi 3 için f eksi 3 4. G eksi 3 ise eksi 4. Sırayla bunlara bakacağım. O zaman eşittir diyorum. 2 çarpı f1. Şimdi 1 için f değerine bakıyorum. Fx'e karşılık gelen 7 1'de. O zaman f1 7.
Eksi 3 çarpı g eksi 1. Şimdi eksi 1 için de g fonksiyonuna bakacağım. Gx eksi 5'e geliyormuş. O zaman g eksi 1 eksi 5 bölü eksi g0. 0 için g'ye bakıyorum yine. Eksi 6. O zaman eksi eksi 6 olacak. Eksi g0 artı 4 çarpı f eksi 3. Şimdi eksi 3 için fx neye eşit? 4'e eşit. Yani f eksi 3 de 4'müş. O zaman toparlayalım burayı. 2 kere 7 burası 14. Şurası ise artı 15 olacak. Eksi 3 çarpı eksi 5. Yukarısı 29 yaptı. Aşağısı ise eksi eksi 6 6. Burası da 16. 6 artı 16'dan 22. 29 bölü 22 olur. Cevabım bu kazanımı da bitirdik. Diğer kazanımda görüşmek üzere.